Ve madem zihayat aleminde daimi ve ezeli bir hayattan neşet eden, bak daimi ve ezeli bir hayattan neşet eden bir muhabbetin Allah'tan, nihayetsiz bir merhametin cilveleri görünüyor. Merhamete bak, vahşi canavarların merhametine bak, yavrusuna karşı vesaire. Merhamete bak ya, aşk tam elementlere kadar bile var. E, ele, elektronların birbirine bağ yapması. Kainattaki bir aşk-ı lahutiyi gösterir diyor. yirmi altıncı pencerede. Mesela oksijenin en dış kabuğunda altı element var. Şey elektron var. altı, sekize tamamlamak ister. Kemal. Ne yapar? altı vermez. iki alır. iki var. Öteki tarafta altı var. O gider evlenir ona. Bunlar hep aşk-ı lahuti. Aşk var. Hep bu aşkın değişik düzeylerdeki tezahürü. Muhabbetin değişik düzeylerdeki ifadesi. Yani maddelerdeki, çünkü müekkel melaikesi var. Tamam bak şimdi. Madem zihayat aleminde daimi ve ezeli, bak daimi ve ezeli hayattan neşet eden, böyle daimi ve ezeli bir hayat var. Bundan neşet eden, neşet ortaya çıkan bir muhabbetin, bir muhabbet varmış. Daimi ve ezeli bir hayattan çıkan muhabbet, nihayetsiz bir merhametin cilveleri görünüyor. Ya mesela seni beni yaratmış. Sevmiş de yaratmış. Sevmese yaratır mı? Ona nefret ediyorum. Nasıl senden ya, ya mı yaratıyorum? Değil mi? Seviyor. Allah Allah yaratmış. Ve o cilveler gösteriyor. Bir düşün hele. Allah olmasa ve haşa seni yaratmasa bir düşünebiliyor musun böyle? Düşünme ama düşün. Düşünme. Ee, olmasam ne olurdu? Ben bazen aklım gidesi geliyor ya. Ben olmasam ne olurdu ya? Benim, senin için bir şey olmazdı da benim olmamam. Ama benim için bütün varlık yok olurdu. Haşa haşa. Ben olmamış olsaydım Allah'ım da olmazdı. Yani ben de alemimde, düşüncemde. Yani yaratıldı ne kadar büyük nimet ya. Geldi bu Allah'a kafa tut tövbe ya. Ne bileyim ya. Aa mezara gömdük. İlk önce mezara gittim. Baktım lahitte bir şey hata yapmışlar mı? Ölü gömülmeden önceki oradaki zannediyor ki millet o kuyuya indiriyorlar. O da kuyunun içinde bir de kuyu var. Ne olur ne olmaz kalkar diye.
Ve o cilveler gösteriyor ki e Allah'ın böyle kainatı istila eden muhabbeti var. Bir istila eden o gösteriyor ki neyi gösteriyor? O işaret ediyor. Diyor ki kendini böyle sevdiren ve seven. Sevdiriyor. Aa, bize sevdiriyor. O sevdirtmese sevemezsin kardeşim. Bir de ne yapıyor? Seviyor. Sevdiren ve seven ve şefkat edip lütuflarda bulunan zatın. Seven, sevilen ve seven ve şefkat edip lütuflarda bulunan zatın kutsiyetine layık ve vücubu vücuda münasip o hayat-ı sermedi, sermediyenin muktezası olarak hadsiz derecede tabirde hata olmasın bu Allah'ta, bu varlıkta bir aşk-ı lahuti var bu yaratmakta. Allah seviyor. Nasıl seviyor? Tabirde hata olmasın Allah'ta aşk-ı lahuti varmış. Nasıl anlarsın? Sakın ha! Sendeki aşk, cilve, cemal, nakış ve sanat. Karıştır, mahluk. Allah'ın aşkı böyle değil. Tabirinde hata olmasın, sana karşı Allah'ın aşkı lahutisi var. Ne dedim anladınız mı? Tepeme kan attı. Sana karşı Allah'ın aşkı lahutisi var. Ne dedim? Sana karşı Allah'ın aşkı lahutisi var. Kimin? Ulan bir tane kız sana dese ulan ben seni seviyorum deyince aklın gidiyor lan. Ayağındaki kan tepene çıkıyor. Bir sevdin sen, sevmiyorum desem köprüden aşağı atlıyorsun. Bir de Allah dese ki ben seni sevmiyorum. He? Ama bu Allah dese ki o bizimle alakası yok da tabii ağzımdan çıktı. Ben seni seviyorum dese. Kim diyor? Allah. Ben sende memnunum. Kral benim işte. Gerisi hikaye. Veleddalin amin. O kadar ben biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz. İçim o kadar var ki parası, her şey var. Kendisi aynı şöyle söylüyor. Hocam diyor, her şeyim var. Ben diyor şimdi istesem senin hesabına trilyon veririm. Hemen. Ama neyim eksik ki? Huzur yok. Senin gibi gülemiyorum dedi ya. Benim gibi gülemiyorum. Nasıl güleceksin? Gülmen için otuz sene lazım. otuz sene, gülmek için otuz sene mi lazım?
Ya gün, ha?
İman var. İman ve ilim marifetullah ve muhabbetullah yeter.
Ya. Evet, şu gülmeniz bile nimettir. Allah yüzünüzden gülmeyi ve tebessümü eksik etmesin.
Amin.
Ya. Ne nimet biliyor musun? Siz hiç köpeğin veya sığırın <laughs> güldüğünü gördünüz mü? Ağladığını gördüm.
Peygamberimize Habibim, sevgilim demiş ya abi. Ustad diyor abi ya, Allah ondan razı hoşnuttur.
Yani oturamazsın tabii. Aşk-ı lahuti var bize karşı. Allah nasıl bilmiyorum ama aşk değil. Aşk-ı lahuti. İki, muhabbeti kutsiye. Ne varmış? Muhabbeti kutsiye. Üç, senin varlığından lezzeti mukaddesesi gibi şu derslere gitme, namaz kılmandan bir lezzeti mukaddesesi gibi şuunat-ı kutsiye o zat-ı akdeste var ki Allah'ta o şuunatı böyle hadsiz faaliyetle ve nihayetsiz bir hallakiyetle kainatı daima tazelendiriyor, çalkalandırıyor, değiştiriyor. Yani üç tane. Aşk-ı lahuti, sonra muhabbeti kutsiye, sonra lezzeti mukaddese var ki bu kainatı daima tazelendiriyor, çalkalandırıyor, değiştiriyor. Aşk-ı lahuti ile tazelendiriyor. Muhabbeti kutsiye ile çalkalandırıyor. Lezzeti mukaddese ile değiştiriyor. Çünkü değişiklikte lezzet o. Allah Allah. Allah'ın sana karşı aşk-ı lahuti, muhabbeti münezzehe ve lezzeti mukaddesesi var. Sana karşı ha. Sana karşı ya. Çünkü kainatın kaynağı, sebebi yani pergelin ucu sensin. Seninle tanzim edilir. Seninle yönlendirilir. Seninle manalanıyor. Seninle Allah istif etmiş. Toprağın altındaki madenlerden kömürlere kadar, petrollere kadar senin için. Gülü senin için süslemiş. O küzün işine yaramıyor. O küzün işine ne yarar ya? Cevizi senin için yapmış. Fesubhanallah. Ne kadar saatimiz nerede? Yapma ya.
Peki Hasan Hocam bu anlatıyorsun da ben hala bekliyorum. Peygamber Efendimiz'le bağlantısını kuramadım.
Evet. Çok haklı. Ne olacak şimdi?
Telefonun özelliklerini
Hayır, onun üzerine bina edecektim de şeyi, sohbeti onun için.
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Evet.
İnsan adına şart eder.
Bak. Evet, ona geldim. Ama ne olursa olsun saatim gelse bile daha gelmedi ama üç yüz yirmi sekiz lemalar son. Ona bağlı. Üçüncüsü, bu kainatın haliki, bu kainattaki bütün makasıdın en emniyetli medarı nevi insan olduğunda. Yani bunların sahibi Allah, bu kainatı kurmasından maksat insan. İnsan olduğundan ve bütün hitabat-ı sübhaniyenin en anlayışlı bir muhatabı nevi beşer olduğundan. Nevi insandı. Ondan sonra nevi beşer oldu. Beşerliğini fark eden. Nevi insan, beşer konu şey yapıyor. Olduğundan o nevi beşer içinde en meşhur, en namdar, en meşhur, en namdar ve asariyle ve icraatı ile en mükemmel, en muhteşem fert olan Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam o nev namına, belki umum kainat hesabına kendine muhatap eden Zat-ı Ferdi Zülcelal, böyle bir aşk-ı lahuti, muhabbeti münezzehesi, lezzeti mukaddesesi sahibi ve kainatın hayatının hayatı, tamam mı? Ve kainatın yaratılışın sebebi e, bir muhabbet, e, muhabbet aynı zamanda kainatın rabıtası, nuru, e, hayatı. İşte insan ve insanın içerisinde birisini muhatap almış. Trafoyu yapmış. Kim o? En meşhur, en namdar, asariyle, icraatıyla en mükemmel, en muhteşem fert olan Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam o nev namına, belki umum kainat hesabına kendine muhatap eden Zat-ı Ferdi Zülcelal. Elbette onu, bak onu iyi dinle. Bak diyeceği kelime bak. Onu hadsiz. Had yok bak. Ne diyecekse bundan sonra. Hadsiz. Hudusuz. Had, hudut. İkisi de farklıdır. Bir derinlik, bir yükseklik. Hani hadsiz kemalata, bak hadsiz kemalata, hadsiz feyzine, nihayetsiz kemala feyzine mazhar etmiştir.
Ne yapmış? Onu hadsiz kemalata, hadsiz feyzine mazhar etmiş. Ne, ne kadar etmiş? Hadsiz. Hadsiz. Had. Hudutsuz. Etmiş. Niçin etmiş? Senin için. Trafoya yüklemiş. Bu nevi beşer adına birisini muhatap etmiş ve hadsiz kemalata ve hadsiz feyzine mazhar etmiş ki trafodan versin.
Acayip bir mana çıkıyor abi ya. Had ve hudut yoksa
Had yok. Had yok. Had, hudut yok. Haddini bilmek. Hudut yok. Hadsiz, kayıtsız. Merhamet etmiş. Allah'ın şefkati, affı, merhameti hadsiz, nihayetsiz. Ne, neymiş? Hadsiz, nihayetsiz. Hadsiz, nihayetsiz. E, nasıl bir Allah? Bilmiyorum. Ama bize de böyle bir Allah yakışıyor yani. Böyle. Böyle bir Allah yakışıyor. Öyle putları bize yakışmıyor. Putlaştırmaya yakışmıyor. Böyle bir Allah yakışır bize hakikaten. Nasıl bir Allah? Bize karşı hadsiz, nihayetsiz, aşk-ı lahuti, muhabbeti münezzehe, lezzeti mukaddese.
Nasıl patlamamış?
Ha?
Nasıl patlamamış?
İşte bizzat da cem etmiş.
Nasıl patlamamış?
Nasıl patlamamış diyor.
He? Nasıl patlamamış peygamber? Vallahi Mehmet bir haftadan beri kafam yani nasıl patlama?
Daha, daha tecelli daha patlıyor.
Daha patlıyor o da Esma'nın tecellisi Musa Aleyhisselam. Onun ben merak ettim. Ruhuna vursa ruh patlarmış. Ruh patlar. İlk önce Allah oraya vurmadı. Onun ilk önce nuruna vurdu. Bir vurdu. Allahu Ekber. Bir vurdu. Onun ruhu ve bütün on sekiz bin alem. Oradan. Eğer ruhuna vursa o da yanar.
Hüviyetine mazhar oldu, kabı kavseyni geçti.
Tabi hadsizlik.